Sipariş sizin mi?
Gönder arka camdan.
Ananı! Oğlum ne yaptın lan sen öyle? Sen gazlasana abi kendi şeridinden.
Çek lan sağa.
<laughs> Gel lan buraya, buraya gel buraya.
<laughs>
<laughs>
Dur Allahsızlık. Aha tabela arkanı dön baksana halime.
Abi pizza, pizzanın parasını ver.
Takla atacaksın bana vuracağım diye. Aha gitti.
Oğlum Allah seni ne yapmasın. Tipe bak ya. Oğlum ben seni geçmem lan. Dur dur.
Geçemezsin zaten abi.
Dur, kol açık değil.
<laughs> Yok artık.
B M W Isetta Reliant Supervan diye geçiyor benimki de.
Aynen.
Hadi bakalım. Bu arabalarla ilk defa yarışacağız değil mi?
Sanki bendeki minik arabayla yarışmıştım daha önce.
<laughs> Tipe bak ya. Oğlum ben seni geçmem lan. <laughs> Dur dur.
Geçemezsin zaten abi.
Dur, kol açık değil.
<laughs> Yok artık.
<laughs> Kontak açmamışız. O nasıl bir korna la?
<laughs>
Allah seni ne yapmasın.
Abi araba gitmiyor yalnız ha.
Allah! Araba devrildi. Devriliyordu.
Ha, işte senin o arabanın öyle bir sıkıntısı var.
Oğlum önünde bir tane teker var lan. Böyle araba mı olur la?
Araç gitmiyor yalnız ha. Dördüncü viteste yetmişi zor gördü.
Senin arkada bir teker var zannettim ha. Dur bakayım. Oo, yalnız iyi kaçıyor seninki.
Takla atacaksın bana vuracaksın diye. Aha gitti.
Oğlum Allah seni ne yapmasın. Bir korna çal bakayım.
Oynadığımız arabalara bak Allah'ını seversen.
Ya abi gidemiyorum ki Cem. Araba yatıyor. Tek tekerle araba mı olur la?
Pizza dağıtıyorlar abi bu arabayı. <laughs> Bizim gibi bizim gibi yarışmıyorlar ki.
Abi sipariş sizin miydi? Sipariş sizin mi?
Gönder arka camdan.
<laughs> Ya götüne bakmadan nasıl saldırıyor bana? Şuraya bak ya.
Aha.
Oğlum düşeceğim lan.
A- arabanın altına giriyordum ha.
Viraj gelmesin diye dua ediyorum.
Tek kornaya bak ya. Allah'ım yarabbim.
Böyle arabaya böyle korna gider abi.
Virajda otomatik yavaşlıyor mu?
Anlayamıyorum ki araba zaten yavaş.
<laughs> Maksimum çıktığın hızı bana söyle, merak ettim.
seksen yedi, seksen dokuz, doksan. doksanı gördüm.
Yalnız tek teker falan diyoruz da şu an yüz yirmi beş.
doksan bir.
Bak yavaşladı benimki.
Motor yanıyor ya resmen. Bağırıyor. <laughs> Evet, virajda fren yaptı otomatik. Bizim bu yol desteğini kapatmamız lazım. Bu ortada şey görünüyor ya. Oklar.
Yol desteğini kapattık zaten biz. A B S ile ilgili şeyi kapatmadık.
Ya bu sürüş desteği miydi ya? Bir yerde oklar var ya mavi. Onun üstünde gittin mi otomatik denge sağlıyor.
Ha,
Onun üstünden götürüyor seni.
onunla alakalı mı ya?
O onunla alakalı bir tanesi de. Neyse çözeceğiz. Bunların videosunu alalım tek tek.
Aynen.
İlla ki soran olur.
Tabii ki. Zaten radyo kapatma bu e, oyunu oynayan oyuncular arasında böyle iğrenç bir sorunmuş. Biz müzikle oynuyorduk hep. Hani şey yapmıyorduk da gerçekten araştırdığımda bir baktım ki çok fazla insan yazmış ya. Radyo nasıl kapatılıyor falan diye. Dedim ki aa, müzik düşmanı insanlar. <laughs>
Abi resmen yetişemiyorum sana.
Gel gel hadi gel, fren yaptım.
Yok, yokuş aşağı bile yetişemiyorum. Şimdi bir ön kaldırsan abi. <laughs>
Hadi hadi bakalım ön kaldırayım. Bak arabayı kaldıracağım şimdi. Bak iki teker yaptım, gördün mü?
Bir daha bir kaldır da gireyim altına. Bir takla attırayım sana.
Tamam hadi hadi bakalım dur.
Hadi be.
Aa, sen rol yapıyorsun. Beni geçmek için orada şekil yaptırttın bana. Evet. Serbest gezinti kapışmasında Domino's'un tek teker aracıyla.
Tek yarış yapsaydın da keşke başka araç alaydık ya.
Evet doğru söylüyorsun. Neyse şu lepsi de geçelim de.
Oha, beş etkinlik mi var bir de?
Bakalım bir, evet kapatmak zorundayız. Tabii ki beş etkinliğin olduğu birçok yarış yapacağız, yayınlayacağız ama şu an araba deniyoruz.
Sese bak ya. Bu motor diye geçiyordur zaten ha.
Kim?
Şey, benimki.
Benimki mi? Oğlum uzay aracı gibi la seninki.
Bak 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 bak. Bana dokunduruyor. Vur lan bakayım, devirebilecek misin? Ananı! Oğlum ne yaptın lan sen öyle? Bir daha yap bakayım.
Şu an yetişemem sana. Hızım kesti. Hop, arka köşeye. Ben çarpınca hızım kesiliyor abi.
Yok, ben giderken tamponuna dokun bakayım.
Ama sen sağ sol yaptın ya. Sağ arka taraf havaya kalktı. Senin altına girdim ben. Tam o sırada vurdum.
Bak şimdi ben sağ sol mu yaptım?
Ha yok tamam.
Yaklaş bir bakayım. Dur sen gazı kesme. Sen gazı kesme. Bana bir vurma. Bak vallahi atacağım seni aşağı. Bir dur önüne geçeyim diyorum. Allah Allah. Dalacağım ha. Sen gazlasana abi kendi şeridinden.
Çek lan sağa.
<laughs> Gel lan buraya, buraya gel buraya. Evet. Sen git bakayım.
<laughs> Gitmiyor ki.
Benim benimkinin gücü yetmiyor seninkini çevirmeye. Bak ben gidiyorum. Sen bir hızlan. Hızlan. Hızlan dümdüz. Ben seni yakalayacağım. Dümdüz yoluna git. Önüne geçeceğim şimdi. Tampona dokun, tamam mı? Dokun bir anda. Dur. Tampona lan, arka tampona.
Önüme geçmiyorsun ki.
Etki ediyormuş. Şimdi. Sarsıyor be.
Bak otuz üçe düştü, otuz ikiye gidiyor, düşüyoruz.
<laughs>
yirmi yedi.
Hadi git, avans verdim sana. Git bakayım. Hızlandırayım seni.
Harbi hızlandı ama. Motor, mo- motorun sesi değişti.
<laughs> Bir daha geliyorum.
kırk dört. Bir daha gel. kırk altı.
Geldim.
<laughs>
<laughs>
Dur Allahsızlık. Aa, tabela.
Abi pizza, pizzanın parasını ver.
Arkanı dön baksana halime. Tepemde tabelayla geziyorum.
Nereye gittin lan? Aha sıkıştım.
Aa, güle güle.
Oo, yüzde yetmiş iki bitmek üzere. Seni yakalamam lazım. Bundan sonra böyle şaka maka yapmıyorum. Finale kadar gidiyorum.
İyi de abi, serbest gezinti değil mi?
Tedbirini al. Bu bayraklardan geçtik mi?
Yok.
Serbest gezinti o zaman. Ha, çakal. Dağdan bayırdan gideceksin. Tamam, şarkıyı başlat. Kır çiçeklerin içinde.
In two hundred meters, turn right.
Ha, şimdi sen naneyi yemedin mi? Nereye gideceksin?
Oha. Lan direğe vuruyordun ha.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
O nasıl bir iman gücü?
<laughs> Milletin tarlasına girdik, hep ezdik. Ana! Aa!
Aa.
Aa! Dalgınlığa bak. Dalgınlığa bak. Allah kahretsin.
Dalmayacaksın abi.
Yok böyle bir şey ya.
Hızlı arabalarla bir oynayalım o zaman. O zaman gör.
Aynen. Evet, buradaki kaydımızı da sonlandırıyoruz arkadaşlar. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Bundan sonra ciddi bir Forza serisi var.
Öyle alkışlarsın işte. Adam olacaksın.
Hareketlere bak, hareketlere.